Hani çok iyi bildiğimiz bir slogandır. Organ bağışı hayat kurtarır deriz ya, gerçekten öyledir. Organ bağışı hayat kurtarır. Milyonlarca insanın hayatı da bu şekilde kurtulmuştur. Aslında e, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne baktığımız zaman da gurur duyacağımız bir bölüm. Türkiye'de ilk yüz çift kol ve dünyanın ilk kadavradan rahim naklinin yapıldığı noktadan bahsediyoruz. Şimdi o hastaneden de bir uyarı var değerli izleyenler. Neden? Profesör Doktor Ömer Bayezid şöyle bir uyarıda bulundu ya da durumu söyledi bizlere. Covid on dokuz pandemisi bağışı vurdu dedi. Yani bu ne demek? Bağışı kabul eden hasta yakını sayısı ne yazık ki yüzde on dokuza geriledi.
Şimdi beyin ölümü olmuş hastaların yakınları daha önce yüzde otuz altı oranında ancak bağışı kabul ediyordu.
Kabul eden sayısı azdı, daha da düştü. En büyük etken Covid.
Evet, yani Covid bayağı olumsuz etkiledi.
iki bin iki yılından iki bin yirmi üç Kasım ayına kadar Türkiye'de yapılan toplam organ nakli yetmiş dört bin yedi yüz dört. Veri Sağlık Bakanlığı'ndan şanslı olan organ bağışından yararlandı, yeniden hayat buldu. Bir de kornea nakilleri var. iki bin on yılından iki bin yirmi üç Kasım'a kadar otuz yedi bin altı yüz altmış altı kornea nakli oldu.
Şimdi beyin ölümü olmuş hastaların yakınları daha önce yüzde otuz altı oranında ancak bağışı kabul ediyordu.
Kabul edenlerin sayısı az, organ nakli bekleyen hasta sayısı on binler ama Covid on dokuz organ bağışını da vurdu.
Büyük bir bölümünü etmiyordu ama Covid'den sonra bu yüzde on dokuza düştü. Batı ülkeleriyle kıyasladığımızda Türkiye'de bu oldukça düşük bir sayı.
Türkiye'nin ilk yüzle çift kol nakli ve dünyanın ilk kadavradan rahim nakli Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yapıldı. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Ömer Bayezid organ naklinin gitgide azaldığını vurguladı. Bayezid sadece kalp nakli bekleyen hasta sayısının bin dört yüz yetmiş yedi olduğunu söyledi. Kalp nakli için sırada bekleyenlerin durumu biraz daha farklı.